Empati eksikliği, görünmez kopuş. Merhaba yaşam sevinci dostları. Bugün madalyonun öteki yüzüne bakıyoruz. Empatinin olmadığı o soğuk boşluğa. Empati yetersizliği sadece anlayışsızlık değildir. Bireysel düzeyde narsisizmin, manipülasyonun ve toplumsal düzeyde bir etik çöküşün sessiz habercisidir. Bir başkasının acısını hissetme yetimizi kaybettiğimizde diğer insanlar bizim için sadece birer nesneye dönüşür. Ve işte o an toplumun dokusu yırtılmaya başlar. Peki bu durum bizi nereye götürüyor? Empati eksikliği olan bir birey başkalarını kendi çıkarları için kullanırken aslında en büyük darbeyi kendisine vurur. Derin bir yalnızlık. Çünkü gerçek bir bağ kuramaz, sadece hükmeder. Bu bireysel yabancılaşma topluma yayıldığında ise nezaketin yerini saldırganlık, güvenin yerini şüphe alır. Ancak unutmayın, empati bir kas gibidir. Kökeninde çocukluk yaraları veya yanlış öğrenilmiş davranışlar olabilir. Bilim bize gösteriyor ki empatik onarım mümkün. Nöroplastisite sayesinde zihnimiz bir başkasının perspektifine girmeyi yeniden öğrenebilir. Bu sadece bir erdem değil, toplumsal bağışıklık sistemimizi ayakta tutan bir zorunluluktur. Vizyonumuz empatinin sadece kişisel bir tercih değil, eğitim sistemimizin ve terapötik yaklaşımlarımızın temeli olduğu bir gelecek. Okullarda matematik kadar duygusal okuryazarlığın da öğretildiği bir dünya. Gelin bugün yargılamak yerine anlamayı, manipüle etmek yerine dürüstçe bağ kurmayı seçelim. Çünkü toplumun sağlığı senin bir başkasına uzattığın o anlayış elinde saklı. Empatiyle onarılan, sevgiyle iyileşen bir gün dilerim. Yaşamın sevincini paylaşmaya devam edin. Hoşça kalın.